Küçük Nedim ve ailesi. Küçük bir köyde yaşayan Selim ile Fatma'nın Nedim adında 6 yaşında çocukları vardı. Karı kocanın maddi durumları pek iyi değildi. Köyleri verimsiz topraklarla çevriliydi. Köylülerin başlıca geçim kaynağı hayvancılıktı. Ek olarak çiftçilik yapıyor, köyün yakınlarından geçen ırmağın kıyısındaki tarlalarda meyve, sebze yetiştiriyorlardı. Böylece kendi sebze meyve ihtiyaçlarını karşılıyorlardı. Kış sona erip baharın yeşilliği her yanı kaplar kaplamaz bütün köylüler yaylaya göçüyorlardı. Yayladaki otlarla koyun, keçi ve ineklerini besliyorlardı. Özgür Sinan.
Merhaba çocuklar, ben Gülden öğretmen. Sizlerle bu dersimizde Türkçe dersi 6. tema değerlendirme çalışmalarını yapacağız. Betül arkadaşınızdan Küçük Nedim ve Ailesi metnini dinlediniz. Şimdi ise Cemre ve Yusuf arkadaşlarınızla birlikte metin sorularını cevaplayacağız. Birinci soru, metnin konusu nedir?
Metnin konusu Nedim ve ailesinin hayatlarıdır.
İkinci soru, Nedim'in ailesinin maddi durumu nasıldır?
Nedim ve ailesinin maddi durumları pek iyi değilmiş.
Üçüncü soru, Nedim'in ailesi geçimini sağlamak için neler yapıyor?
Nedim'in ailesi geçimini sağlamak için hayvancılık yapıyormuş.
Dördüncü soru, köylüler yaylaya ne zaman göçüyorlar?
Köylüler bahar gelince yaylaya göçüyorlarmış.
Beşinci soru. Metinde geçen küçük, iyi, kış ve yakın kelimelerinin zıt anlamlıları nelerdir? Bunları birer cümlede kullanınız.
Küçük kelimesinin zıt anlamlısı büyüktür. Cümlem büyük bir ağacın gölgesinde dinlendim.
İyi kelimesinin zıt anlamlısı kötüdür. Cümlem, kötü hava şartlarına uygun giyinmelisin.
Kış kelimesinin zıt anlamlısı yazdır. Cümlem yaz gelince denize gidecek miyiz?
Yakın kelimesinin zıt anlamlısı uzaktır. Cümlem, evimiz okula çok uzak.
Altıncı soru. Nehir ve ilave kelimelerinin eş anlamlılarını metinde bularak altlarını çiziniz.
Nehir kelimesinin eş anlamlısı ırmaktır. Metindeki ek olarak çiftçilik yapıyor köyün yakınlarından geçen ırmağın kıyısındaki tarlalarda meyve ve sebze yetiştiriyorlardı cümlesinde geçiyor.
İlave kelimesinin eş anlamlısı ektir. Metinde ek olarak çiftçilik yapıyor, köyün yakınlarından geçen ırmağın kıyısındaki tarlalarda meyve ve sebze yetiştiriyorlardı cümlesinde geçiyor.
Yedinci soru. Aşağıdaki cümlelerde yanlış yazılan kelimelerin altlarını çiziniz. Cümleleri kelimelerin doğrusunu kullanarak yeniden yazınız. Birinci cümlemiz, dedesi bayramda Meryem'e harçlık verdi. Dedesi ve Meryem'e kelimeleri yanlış yazılmıştır burada. Dedesi cümlenin başında olduğu için D büyük yazılmalıydı. Meryem ise bir özel isim olduğu için büyük harfle başlamalı ve E'si de kesme işaretiyle ayrılmış olmalıydı. Babam fabrikada işçi olarak çalışıyor. Burada da fabrikada kelimesi yanlış yazılmıştır. Çünkü bu bir özel isim değildir. Buna rağmen büyük harfle başlamış, onu düzeltiyor ve küçük harfle başlıyor. Kesme işaretiyle de gelen eki ayırmıyoruz. Sıradaki cümlemiz Kazım'ın çalışması bitmedi mi? Burada bitmedi mi? Mi soru eki var. Bu ayrı yazılmalıydı. Birleşik yazılmış. Onu ayırarak doğrusunu yazıyoruz.
Babamın verdiği harçlıkla Keloğlan Masalları adlı kitabı aldım. Keloğlan Masalları bir kitabın ismi olduğu için K ve M büyük olmalıydı. Kırtasiyeden kalem ile silgi aldım. Cümlemiz küçük harfle başlayamazdı. Evet, kırtasiyenin K'sini büyük yazmalıyız. 8. soru. Vatandaşlık temasında en çok hangi metni sevdiğinizi nedenleriyle yazınız. Vatandaşlık temasındaki metinlere bakalım şimdi. Sepetimdeki domatesler nereden geldi metni? Trafik şiiri, Çiftçi ile Oğulları metni, Para nedir dinleme metni ve Kumbara serbest okuma metni. Çocuklar, bu metinlerden en çok hangisini sevdiyseniz sebepleriyle birlikte yazın bu kısmı, olur mu? 9. etkinlik. Sınıfta size en yakın oturan arkadaşınızın okumasını aşağıdaki ölçütlere göre değerlendiriniz. Arkadaşınızın her olumlu davranışı için yıldızı boyayınız. Bu etkinlikte kendinize en yakın hissettiğiniz arkadaşınızı düşünün ve ona göre cevaplayın çocuklar. Arkadaşınız okuma yaparken eğer bu davranışları sergiliyorsa yıldızı boyuyoruz, sergilemiyorsa boyamıyoruz. Birazcık sergilediğini düşünüyorsanız da yıldızın yarısını boyayabilirsiniz. Hadi bakalım şimdi ölçütlerimiz nelermiş, bunlara bakalım. Harfleri tanır ve doğru seslendirir, kelimeleri hecelemeden okur, metinleri noktalama işaretlerine uyarak okur, metinlerde vurgu ve tonlamaya dikkat eder, sessiz okuma yapar, sesli okuma yapar, metinle ilgili soruları cevaplandırır, okuduklarını anlatır. Bu ölçütlerdeki yazılanlar sizin de kazanmanız gereken davranışlar çocuklar. Okuma yaparken bunlara dikkat edin, olur mu? 10. etkinliğimiz Mehmet bayramda topladığı harçlığıyla kendisine faydalı şeyler almak istiyor. Ona hangi önerilerde bulunursunuz? Neler alabilir Mehmet? Kendisine eğitici içerikli oyuncaklar alabilir. Mesela puzzle yani yapboz olabilir, Lego olabilir, ahşap bloklar olabilir, kutu oyunları olabilir, maketler olabilir veya boya kalemleri, resim defteri, hikaye kitapları, daha birçok şey olabilir.
Bu konuda biraz düşünmenizi istiyorum sizden. 11. etkinliğimiz, aşağıdaki cümlelerde bazı noktalama yanlışları yapılmıştır. Noktalama işaretlerini doğru kullanarak cümleleri yazınız. Baban ne iş yapıyor? Bu cümlenin sonuna nokta konulmuş. Oysa ki bu bir soru cümlesidir değil mi çocuklar? Sonuna soru işareti gelmeliydi, evet. Yaşasın, yarışmayı ben kazandım. Bakın burada da çok sevinmiş, yaşasın demiş. Yani buraya ne gelmeliydi? Ünlem. Evet, yaşasın, ünlem, yarışmayı ben kazandım, nokta. Kırtasiyeden silgi, kalem, cetvel ve defter aldım. Bu cümlede silgi, kalem ve cetvel sıralı kelimelerdir. Yani aralarına ünlem değil, virgül gelmelidir. Büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Bu cümlede de bir düşünce bildiriliyor. O yüzden sonuna ünlem değil, nokta konulmalıydı. Dayım İstanbul'da okuyor. İstanbul bir özel isimdir ve özel isimlere gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Oysa ki burada virgül kullanmış. Hemen onu da düzeltiyor ve kesme işareti yapıyoruz. Evet çocuklar, bu dersimiz de burada sona erdi. Bir sonraki derste görüşene dek hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın, olur mu?